Lapseki çeşmesi burmalı burmalı, aman gagoş gagoş gagoş.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Akşam baloya gideceğim de bana gözlük verir misin?
Kardeşim tam yerine geldin. Kalitenin adresi Şımarık 44 AVM. Nasıl bir şey istersin?
Abi şaşırt beni.
Tamam. Boş ver ipini. Nasıl?
Abi çok iyi oldu da bir Volkan Demirel şeyi oldu ya. Yok, aynen, aynen.
Taklitlerden satın alalım. Gel kardeşim. Bu nasıl?
Bu daha iyi gibi sanki ha. Ne diyorsun?
Bu benim içime sinmedi. Boş ver. Kaldırak boş ver. Bu nasıl?
Abi bu çok iyi de fazla mı iddialı?
Kardeşim yok. Tam kutu gibi gözüne oturdu bu mal. Güle güle kullan. Bir bak.
Bu pek içime sinmedi abi ya.
Lan sen ne anlarsın Kofik, bu işin duayeni benim ya. Git şunun parasını öde al kullan.